Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğuk çorba tarifi paylaşacağım. Çok besleyici, yazın favoriniz olacak bir çorba tarifi. Şimdi yapımına geçiyorum. Bir büyük kase yoğurdu kabın içerisine ekliyorum. İçerisine 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi ikisini böyle 1-2 dakika boyunca karıştırıyorum. Şöyle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar karıştıracağım. Çok lezzetli, oldukça da doyurucu ve besleyici bir çorba tarifi oluyor. Kesinlikle denemelisiniz. Böyle yaz aylarında hafif tarifleri seviyorsanız çok güzel oluyor. 1 su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum içerisine. Şimdi burada da haşladığım mercimek ve bulgur var. Yarım çay bardağı mercimekle 1 su bardağından 2 parmak eksik bulguru haşladım. İyice yumuşadıktan sonra onları da içerisine ekliyorum. Yalnız biraz soğumuş olması gerekiyor. Şimdi hepsini iyice karıştırıyorum. İstiyorsanız bulgur yerine buğday da kullanabilirsiniz bu arada. Sonrasında içerisine soğuk su ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağından biraz daha fazla su ekliyorum. Kıvamına göre su miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ama kesinlikle soğuk su eklemelisiniz. İyice karıştırıyorum, böyle bir çorba kıvamına getiriyorum. Hazırlaması da oldukça pratik bir tarif gördüğünüz gibi. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi cezvenin içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. 1 tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Ocağa alıyorum, ısıtıyorum. Isıttıktan sonra çorbanın üzerine döküyorum. Bu da böyle ayrı bir lezzet katıyor. Kesinlikle bu şekilde denemelisiniz. Döktükten sonra tekrardan karıştırıyorum ve soğuk çorbamız artık hazır. İçerisine şöyle biraz da buz ekliyorum iyice soğuk olması için. Dolapta da beklettikten sonra tüketebilirsiniz. Şimdi çorba artık hazır. Bir kasenin içerisine ekliyorum. Şöyle kıvamını da göstereyim. Dediğim gibi su miktarını isteğe bağlı olarak arttırıp azaltabilirsiniz ya da malzeme miktarını da kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Hem az malzemeli hem de böyle oldukça da bereketli bir çorba tarifi. Ayrıca hemen de hazırlayabiliyorsunuz. Malzemeleri haşladıktan sonra hemen 5 dakika içerisinde hazır oluyor. Şöyle tekrardan yakından göstereyim. Kıvamı da bu şekilde. İçerisinde nohutu, mercimeği ve bulguruyla çok güzel bir çorba oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Bu arada dediğim gibi istiyorsanız bulgur yerine buğday kullanabilirsiniz. Ayrıca mercimek sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz ama kesinlikle çok yakışıyor. Seviyorsanız bu şekilde yapmalısınız. Şimdi artık çorbamı kaseye aldım. İster böyle akşam yemeklerinde, isterseniz öğle yemeğinde hafif bir atıştırmalık çorba olarak tüketebileceğiniz bir tarif. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.